Merhaba arkadaşlar. Erkenci Kuş kanalımda hoş bulduk. Sizlerle yepyeni Demet Özdemir'den yeni kareleri sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Demet Özdemir Doğduğun Ev Kaderindir dizi setinden yepyeni kamera arkası görüntüleri bizlerle paylaştı. Ben de sizler için Demet Özdemir'den en son görüntüleri ve en son haberleri sizler için paylaşıyorum. Demet Özdemir Doğduğun Ev Kaderindir dizisinde çok güzel rol alıyor ve çarşamba akşamı T V sekiz ekranlarında bizlerle beraber olacak. Sizler de umarım Demet Özdemir'i e, oyunculuğunu beğeniyorsunuzdur ve çok güzel oyunculuk sergiliyor. E, Demet Özdemir, İbrahim Çelikoğlu'la birlikte muhteş bir çift oldular. Herkes de onların uyumunu ve asıl Türk kadınının ve asıl Türk erkeğinin e, güzel oyunculuğunu sergiliyor. Umarım beğendiniz arkadaşlar videomu ve daha fazla bilgi için benim kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı, takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Sizler de takip edin ki yepyeni haberlerden haberdar olun. Hoşça kalın arkadaşlar. İyi seyirler.